Bismillahirrahmanirrahim. Eski Said döneminde üstadın yazdığı ilk makalenin 19 Kasım 1908'de Şuray Ümmet gazetesinde yayınlanan Hamidiye alaylarıyla ilgili makalesinin bir bölümünü okumuş idik. Kalan kısmını da bu yayınımızda okuyalım. Hem de vahşet ve ihtilaf ve aşayilik ve hükümetsizlik netaici zaruriyesi olan fenalıkları. Medeniyetten uzak, ihtilaflı bir toplum, bölük pörçük bir toplum, aşiret düzeni, birbirinden kopuk ve yer yerde kavgalı aşiretler, hükümetsizlik, bütün bunların zaruri neticesi olan fenalıkları. Kürtlere sebebi kemal olan askerlik mürafakatıyla illet-i tardiye gibi illet yapmak. Kemal, ilerleme, kalkınma sebebi olan askerlik, askerliğe refakatiyle bu fenalıkları sanki o askerlikten, Hamidiye alaylarından kaynaklanıyormuş gibi gösterip illet-i tardiye gibi illet yapmak, kovma sebebi olarak, dışlama sebebi olarak göstermek, bir büyük alimin işlediği bir kabahatle ilmi tezyif ve muzır bilmek gibidir. Alim bir kabahat işlemiş olabilir ama onun o kabahatini ilmine hamletmek, ilmi sorumlu tutmak yanlış. Dolayısıyla o fenalıkların sebepleri Kürt toplumu içerisindeki medeniyetten uzaklık, bölünmüşlük, aşiret düzeni ve hükümetsizlik. Yoksa Hamidiye değil diyor bu makalesinde. Tabii Hamidiye'nin bir takım olumsuzlukları da var ama o işin ayrı bir tarafı ki makalenin ilk bölümünde de Hamidiye alaylarının medenileşme, eğitim noktasındaki faydalarından bahsetmişti Üstad. Şimdiye kadar Hamidiye, zayıf hükümet sabıkanın, geçmiş hükümetin hududu mühimmini muhafaza, sınırları muhafaza ve düşmanı vatanın tepesine, vatan düşmanlarının tepesine bir asayı tehdit idi. Tehdit asasıydı. Ve muhakkak olan çok mazarrat adideye karşı, çok zararlara karşı çok sayıdaki bir sedd-i ahinin, demirden bir set teşkil eylemişlerdi. Hakimiyeti milleti temin eden efkar-ı umumiyenin düşmanı bir amanı, millet hakimiyeti kavramını daha ilk makalesinde Üstad kullanıyor. Bunu temin eden efkar-ı umumiyenin, kamuoyunun bir fikirde birleşen ortak kanaatin, düşmanı bir amanı, amansız düşmanı o gebermiş olan istibdadı ibka, yeniden ona can vermek, devam ettirmek ve ilkay ihtilaf ile ihtilaflar çıkararak, araya ihtilaflar sokarak efkar-ı umumiyeyi tefrika ile imha, İstibdadın bu kullandığı taktikler, ihtilaflar sokarak toplumun içine o ortak kanaati, ortak fikri, kamuoyunu bölerek imha etmek, etkisiz hale getirmek ve efkar umumiyi tenvir ve taskil eden, aydınlatan ve ağırlık kazanmasını sağlayan maarifi ifna, efkar umumiye eğitimle gelişir. Maarifi ifna, marifi de ortadan kaldırmak ve imdadı cehalet ile cehaleti imdadına yetiştirerek itfa ettiğinden, marifi söndürdüğünden, şimdi dişleri dökülmüş olan eski hükümet, müstebit hükümet, büyük bir kabahat işlemiş ki kefareti kaç seneye kadar yeni hükümeti adile ile meşrutiyet ve hürriyet inkılabı ile kurulan yeni hükümeti adile, adil hükümet bizi ihmal ve müsamaha etmektedir. Bütün o saydığı olumsuzlukların kefareti olarak bizi ihmal ve müsamaha etmektedir. Ta ki kafile-i hayat-ı milli ve muhafaza-i hukuk olan efkar-ı umumiyeyi tevlid eden millet hayatının devamı şeklindeki o yürüyen kafile ve hukukun muhafazası, hakların korunması olan efkar-ı umumiyeyi, kamuoyunu tevlid eden, doğuran ittihadı, kamuoyu birlikle, ittihatla birleşerek oluşur ve efkar-ı umumiyenin dürbünü ve seyfi katığı, keskin kılıcı ve menar-ı rehberi olan, aydınlatıcı kılavuzu rehberi olan marifi tesis etmeye muvaffak olalım. Yani kamuoyu bu milletin birliğini, hakimiyetini temin eden temeldir ve onun doğuran şey milletin birliğidir. İhtilafları değil, birleşmesidir. Ve eğitim ile efkar-ı umumiye bütün hakikatleri görür, dürbün gibi ve seyfi katığı, keskin kılıcı ve rehberi kılavuzudur. Onun için bunlar birbirinden ayrılmaz, birbirini tamamlayan çok önemli esaslar. Sonra ıslahı halletmezsek, halimizi düzeltmezsek dünya kadar bizi muahize etsinler. Kabahat hükümeti zalimenindir. Müstebit zalim hükümetindir. Bizim de olsa, eğer bizde de olsa o kabahat, güneş garptan tulu etmediğinden, güneş garptan doğmadığından tövbenin kapısı açıktır. Malum kıyamet alametlerinden biri güneşin batıdan doğması. Ona bir işaret yapıyor, gönderme yapıyor üstad. Dolayısıyla güneş henüz batıdan doğmadığı için tevbe kapısı açıktır. Ki rivayetlerde de yine aynı mana ifade ediliyor. Güneş batıdan doğduktan sonra artık tevbe kabul olmaz. Kıyametin en net alameti.
Hem de medeni ve özürsüz ve ahlak ve hayat hükümeti esasıyla sarsan sair ehli kabahat affolunsa, özürsüz ahlak ve hayat hükümeti, hükümetin hayatını, ahlakını esasıyla sarsan sair ehli kabahat affolunsa, biz özrü cehalet için, cehaletimizin, bilmemekliğimizin neticesi olarak bizim özrümüz o, bahanemiz o, gerekçemiz o, bir tabii affa daha ziyade müstahak ve muhtacız. Onlar bile affediliyorsa biz de çok daha fazlasıyla affedilmemiz gerekir. Kürtleri başka unsura kıyas hadi ile, yanlış, aldatıcı bir kıyasla, mukayeseyle kıyasla tatbiki ahkam ve terbiye etmek hatadır. Kürtlerin kendilerine has vasıfları, karakterleri, özellikleri var. Onları başkalarına kıyas ederek başkalarında uygulanan bir takım şeyleri Kürtlere de adapte etmeye çalışmak hatadır. Onun için Kürtlerin bu fıtri özellikleri dikkate alınarak ne yapılacaksa yapılmalı. Bir çocuk ne kadar zeki olsa elifbayı okumadan ulûm-u âliye dersi verilmez. Daha alfabeyi bilmeyen çocuğa, elifbayı bilmeyen çocuğa yüksek ilimler öğretilemez. Hulasa ehven-i şerri ihtiyar bir adalet-i izafiyedir. İki şer var. Bu şerlerden ehven olanı tercih etmek bir adalet-i izafiyedir. Bu bir mecelle kaidesi aynı zamanda. İcaletür rakip gibi yapılmasın. Böyle soluk soluğa yarışan yarışmacıların o yarışı gibi olmasın ve bir tedriç, bir süreç gözetilerek yapılmak istenen şeyler yapılsın. Ta ki adalet-i hakikiye istidat peyda edilsin. Gerçek adalet-i mahsaya istidat peyda edilsin. Toplumun yapısı ve insanların yaklaşımları adalet-i hakikiyeye hazır hale getirilsin. Vesselam. Evet, ilk makaleyi böylece bu okuduğumuz ve değerlendirmeye çalıştığımız bölümle tamamlamış olduk. İnşallah devam etmek duasıyla. El Fatiha.